Sen anlat bakalım neler, anlat bakalım. Evet, anlat bakalım.
Başkanım, glutensiz, glutensiz bazı ürünlerimizin sadece şuruplarında, bazılarımızın sadece soslarında gluten yok.
Glutensiz ürün neler? Evet.
Onları özellikle seçtik. Sonrasında süt araştırmalarına başladık.
Hı hı.
Zaten kahvemizin temeli süt, çekirdek ve şuruplardan oluşuyor. Birazdan ikram edeyim size.
Çok değişik. <laughs> Keskin.
Şöyle e, işin tatlı ve tuzlu kısmına girdiğimiz zaman da başkanım, şöyle gör.
Evet.
Yazın arkadaşımızla burada çalışmak istiyoruz.
Bence bu da önemli. Boş ver.
Hizmetine sunulan Pamukkale Belediyesi Glutensiz Kafe ve Park açılış törenimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah glutensiz kafemiz.
Yapmıştık. Bugün de burada adı kafe ama bir taraftan da işte bir rahmetli tabii Türkan ablamız Çölyak Dernek Başkanımızdı. Kendisiyle de tanışmıştık. Bize çölyaklı olan bireylerin hayatlarında karşılaştıkları zorluklardan bahsetmişti. Çok etkilenmiştim o zaman. Çünkü anlatılanlar çok da tahmin edilebilecek şekilde değildi. Mesela bizler yolculuğa çıkarız. Yolculuğa çıkarken arzu ettiğimiz ürünü dolaptan çoluğumuzun çocuğumuzun da yemesi için ya da kuru gıdaların arasından alıp çantalara yerleştirip onlara yolluk diyorlar ya, yol azığı şeklinde yanlarına koyup gönderebilirken onların bir yolculuğa çıkarken karşılaştıkları zorlukları anladık. Hatta o yollukları olmadan yola çıkmak konusunda büyük sıkıntılar yaşadıklarını da gördük. O mecbur olacak. Bırakın bir uzun yolculuğu, bir işe giderken ömrün boyunca yanında o çantan olacak. Beslenme çantası. Glutensiz beslenmeye uygun bir beslenme çantası olacak. Bu rahatsızlıkla ilk karşılaştığımda Ona dair üretilmiş olan bir ürüne karşı ön yargım vardı. Tadı güzel değildir. Alıştığımız damak tadını bize vermiyordur diye ön yargım vardı. Ancak bir baktık ki bizim alıştığımız o tatlardan çok daha tatlı, çok daha güzel ürünler aslında glutensiz bir şekilde üretilebiliyor. Çölyak hastalığı bulaşıcı vesaire bir hastalık değil. Bu da bilinmiyor. Zannediliyor ki o kişiden diğer kişiye bulaşabiliyor. Böyle zannediliyor. Oysa öyle bir durum yok. Aslında çölyak rahatsızlığı içerisinde hayatını sürdürmek zorunda kalan kişiler yaşam biçimini değiştiriyor. Bu yaşam biçimiyle glutenli ürünlerden tamamen kopmak zorunda kalıyor. Ama bu da onların hayatlarında bir zorluğa neden oluyor. İşte bu tesisimizle biz o zorluklar içerisinde bir kolaylık ortaya koymayı hedeflemiş olduk. Gönül rahatlığı içerisinde gelebilecekleri, oturabilecekleri, sosyalleşebilecekleri bir alan olsun. Sadece çölyak rahatsızlığını yaşayanlar değil, bunun yanında glutensiz beslenmeyi sağlıklı bir yaşam biçimi olarak benimsemiş olanlar da rahatlıkla gelsin burada otursun dedik. Tesisimiz açılalı yaklaşık bir ay oldu. Bir aydır hizmet veriyor ve bir aydır da buraya bakıyorum, iğne atsan yere düşmeyecek şekilde. Çok güzel hedeflerine de ulaşmış durumda. Ama tabii benim de sevgili arkadaşım Haydar Bey, onunla da konuştuk. İşletmeci kardeşlerimizle, onlarla da konuştuk. Dedik ki bu tesisimizden elde edilecek geliri bizler Pamukkale Belediyesi olarak ekonomik durumu iyi olmayan, maddi durumu iyi olmayan çölyak hastası vatandaşlarımızın hayatlarının kolaylaştırılması adına kullanalım. Başka bir işte kullanmayalım. Aynı zamanda burada çölyaklı vatandaşlarımız geldiğinde onlara bir indirim kartı sağlayalım. Bu indirim kartıyla da bu tesisimizde rahatlıkla oturup kalkıp birbirleriyle sohbet ve muhabbet edebilsinler. Hemen şu arkamızda çocuk oyun parkıyla çocuklar orada rahatça vakit geçirebilsin. Bizim gayemiz, bizim hedefimiz, İnsanımızın zorlandığı yerde onların yanında olup onların işlerini kolay etmektir. İşte bu glutensiz kafemizde, glutensiz parkımızda çölyaklı vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştıracak muhteşem bir yer haline gelmiştir.
Ee, dört gözle beklediğimiz glutensiz kafemizin açılışı için buradayız.
Biz çölyaklar olarak glutensiz beslenme tercihimiz değil zorunluluğumuzdur. Bu sebeple Denizli'mize glutensiz kafe kazandırdıkları için başta Pamukkale Belediye Başkanı Sayın Avni Örki Başkanıma, Lamor Kafe yöneticileri ve ekibine tüm çölyaklılar adına teşekkürlerimi sunarım.
Öncelikle Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki'ye böyle güzel düşüncesinden dolayı ve sadece belediyeciliğin yol yapmak, kaldırım yapmak ve bunun yanında da Pamukkale'mize, vatandaşlarımıza sağlık alanında da hizmet verdiği için de ve bu noktada glutensiz beslenmek zorunda olan bütün sağlık noktasında e, eksiği olan vatandaşlarımızın bu eksiğini karşılamak adına yapmış olduğu bu hizmetten dolayı ben de kendisine bir kez daha sizlerin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, özellikle Pamukkale Belediye'mizin bu çalışmalarının sadece ve sadece e, Denizli'mizle ilgili değil, Türkiye'mizle ilgilendirdiğini ve böyle bir düşüncenize sahip olduğunuzu ve bu düşüncenin de rahmetli Türkan Hanımefendi'den geldiği için de ben de Türkan Hanımefendi'nin ruhu şad olsun, Allah ondan da e, razı olsun. Tabii ki e, bu belediyecilik anlayışımızda başta bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye'mizde belediyecilik anlamında destan yazan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açmış olduğu bu yolda ve onun izinde giden Pamukkale Belediye Başkanımıza da sizlerin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Güzel bir açılışı yapmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle böyle güzel bir eseri şehrimize, ilçemize kazandırdığı için Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Bir vatandaşımızı ilgilendiren bir hususta çözüm ortaya koymak, bir insanın hayatını kolaylaştırmak veya tercihi arttırmak çok çok kıymetli. Fırından aldığınız ekmeği yiyemiyor. Sizin pastaneden aldığınız pastaları yiyemiyor. Hele o yavrularımız var, çocuklarımız, küçük çocuklarımız görüyor, arkadaşından görüyor ama yiyemiyor. Yese de sıkıntı çekiyor, rahatsız oluyor. Onun için bu kafe gerçekten insani bir yatırım. O çocuklarımızı düşündüğümüz zaman özellikle o tatlı veya pasta türü gıdaları tüketme noktasında burası çok büyük imkan. Başlangıcı ilk düğmeyi Pamukkale Belediye Başkanımız yaptı, bastı. Ha biz Büyükşehir Belediyesi olarak uzun yıllardır ne yapıyoruz? Bu ürünleri, yani glutensiz ürünleri çölyak hastalarımıza e, ulaştırma noktasında e, dernek başkanımızla, derneğimizle işbirliği yaparak çölyak hastası olan kardeşlerimize destek amaçlı e, Ülkemizin değişik yerlerinden getirerek e, kendilerine aktarıyoruz. Ya bu da ayrı bir şey, ayrı bir güzellik. Ama tabii ki e, inşallah kökten bir çözüm e, yapma noktasında her alanda üretim noktasında inşallah o hedefe e, varırız. İlk adım atıldı. Bundan sonrası artık kolay. Allah'ım yolunuzu açık etsin Avni Başkanım. Ama biraz önce başkanım dediği gibi en önemli özelliği de buradan elde edecek gelirler, karlar, artılar yine çölyak hastalarımıza e, dönüş olması. Aslında kendi içinde bir dönüşü sağlanması. E, bu da çok çok e, kıymetli. E, İnşallah e, hayırlı olacaktır. İnşallah burada insanlar yararlanarak e, mutlu olmalarına katkı sağlayacağız.
Tasarımıyla yani buradaki bu bölgenin dokusuna da uygun bir kafe yapılmış. Şöyle da geldik, gezdik ve görme fırsatı olduk. Ürünleri tatma fırsatımız oldu. Bu anlamda da ben e, Avni Başkanımızı ve işletmecilerini tebrik ediyorum. E, çok da güzel oldu. Bu bölgeye de değer kattığını düşünüyorum. Tabii ki çölyak e, hastalığı e, baktığınızda yaşam şartlarınızı çok zor, zorlaştıran bir hastalık. Başkanımızın da dediği gibi her yerde istediğiniz gıdaları tüketemiyorsunuz. Ben bu projenin yapımında emeği geçen başta Pamukkale Belediye Başkanımız olmak üzere tüm belediye çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu bir örnek, güzel bir örnek. Hani biz buna ne deriz biliyor musunuz? İyi huylu virüs. Şehre böyle böyle iyi huylu virüsler artacağız ki bunların sayıları artsın, farkındalık artsın.
Kızım yirmi üç yaşında, yirmi bir yıldır çölyak hastası. iki yaşındaydı teşhis konulduğunda. Şu anda üniversite üçüncü sınıf öğrencisi. Şu an artık her şey çok güzel ya. Her türlü imkanımız var. Marketlerde, internetten olsun. Böyle kafelerimiz, açılışlar çok güzel. İnşallah devamı da gelir. Evet, parkı da var, çok güzel.
Küçük çocuklar olanlar için aynen.
Evet, bahçesi de çok güzel.
Bundan da kısaca bahsedelim.
Evet, biz yine ailece pazar günü de buradaydık. Yeğenlerimle falan geldik. Bahçesi çok güzel, çok kalabalıktı. Herkes, çoluk çocuk buradaydı.
Evet.
Çok güzel olmuş. İnşallah dediğim gibi devamı gelir.
Bu bağlam
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Çölyak hastasıyım. sekiz yıldır çölyak hastasıyım.
Evet.
Eee, geldim, daha önce de çok ziyaret ettim birkaç kere.
Hı hı.
Çok rahat, gönül rahatlığıyla hani yiyip içebildiğimiz, hastalanmadığımız bir mekan olduğu için bizim için çok rahat oldu. Çocuklarım var, onlar parkta oynarken ben burada rahat rahat kafede oturup yiyip içip şey yapıp arkadaşlarımla sohbet edebiliyorum. Bu çok güzel oldu bizim için. Yani Denizli'de tek bir mekan şu an bizim için.
Eksi
Yani, eee, şöyle, ben, eee, yetkililerle de konuştuğumda mesela doğum günlerinde bizim için önemli olan yaş pastası.
Hı hı. Evet.
Yaş pasta özel bize olarak yapılıp hani sipariş olarak verilebiliyor.
Hı hı.
Hani diğer türlü poğaça olsun, işte ne bileyim, eee, şimdi yeni ufak böyle bir dilim pizza gibi bir şeyler de üretecekler.
Hı hı.
Hani bunlar bizim için büyük bir avantaj. Hani Denizli'de bunları tek tek bulmak çok zor.
Evet.
Rahat rahat ulaşabileceğimiz bir nokta oldu yani.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz bize böyle bir yer, imkan sağladığı için.